Yok amına.
Batshuayi geçti arka tarafa. Malkovic. Kerim Frei. Alex Teixeira'da kaldı. Alex kaleye baktı Alex. Bir vuruş, gol!
Sol tarafa doğru Musa Sol. Daha soldan bildirme var Hasan Ali'den. Musa Sol. Bu arada Robin van Persie ile orada Tosic arasında itişmeler. Tosic, Robin van Persie kırmızı. Kırmızı kart. Tosic çok sinirlendi. Arkadaşları güçlükle tutabiliyor onu. kırk birinci dakikada kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Duško Tosic. Çok sinirli Tosic.
Tutuyor Cenk.